Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün malum 5. Olağan Büyük Kongremizi yaptık. Allah-u Teala hayırlara vesile kılsın inşallah. Partimiz için, memleketimiz için, ülkemiz için, İslam ümmeti için hayırlara vesile olsun temennisinde bulunuyoruz. Şimdi hem Türkiye'nin hem İslam ümmetinin hem de dünyanın çok önemli sorunları var malum. Bu noktada HÜDA PAR'ın bu kongresinde verilen mesajlar ve ifade ettiğim sorunlarla alakalı çok ciddi bir ilişki var. Bu süreçte HÜDA PAR'ın kongresini önemsemek lazım. HÜDA PAR'ın bu 5. Olağan Kongresi'nde bu özellikle Türkiye özelindeki sorunlara dair çok önemli bir resim, bir fotoğraf çizildi. Sorunlar gündem edildi, sorunlar ifade edildi. Sorunlara yönelik bir teşhis konuldu ve bunların çözümüne dair de net, berrak ve uygulanabilir, sorunlara kökten çözüm olabilecek bir anlayış da ortaya konuldu. Dolayısıyla bu kongrede ortaya konulan resim çok önemlidir. Vatandaşımızın, basınımızın, gazetecilerimizin bu kongreyi önemsemesi, bu kongrede çizilen resmi görmesi, bu çözümlere, bu iradeye sahip çıkması lazım diye düşünüyoruz. Türkiye siyasetinin de özellikle bu resme şiddetle ihtiyacı var. Yine malum olduğu üzere Türkiye'deki siyaset kurumunun kullandığı dil hakikaten bir musibet. Tek kelimeyle bir musibet. Sorunları daha fazla büyüten, giriftleştiren, insanları birbirine kırdıran, ötekileştiren, siyaseti geren bir dil kullanılıyor. Kuşatıcı, birleştirici, yapıcı dil yok. Özellikle Türkiye siyaset kurumunun HÜDA PAR'ın ortaya koyduğu dile, çözüm anlayışına ve irade ihtiyacı vardır. Kuşatıcı, yapıcı, müsbet, çözüm odaklı bir dil biz kullanıyoruz. Bu kongrede de net olarak bunu ortaya koyduk. Genel Başkanımızın yaptığı konuşmada da bunlar net olarak ifade edildi. Dolayısıyla siyaset kurumunun en fazla ihtiyaç duyduğu hususlardan bir tanesi de bu yapıcı siyaset dili. Bu anlamda da HÜDA PAR'ın bu 5. Olağan Kongresi'nin verdiği mesajın görülmesi lazım diye düşünüyoruz.
Köylüsüyle, çiftçisiyle, halkın özü sevasıyla.